Bursa İznik İnciraltı Halk Plajı otuz üç kritere uyarak Bursa'nın ilk ve tek mavi bayraklı plajı oldu.
Bursa'da temiz ve berraklığıyla bilinen İznik Gölü İnciraltı Halk Plajı, mavi bayrak için gereken otuz üç kriterin yerine getirilmesinin ardından bayrağı kaptı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Van Gölü kıyısındaki Molla Kasım plajının ardından Türkiye'de ikinci mavi bayraklı göl plajı unvanını da alan İnciraltı plajında açıklama yaptı. Aktaş, Bursa'nın diğer sahillerinin de mavi bayrak alması için çalışmalarının devam edeceğini vurguladı.
E, marka olmanın e, belirli doneleri vardır. Marka olmak için marka alanlarınızın olması lazım. Markası tescillenmiş alanlarınızın olması lazım. Daha önce müracaat etmiştik Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'na. Kıymetli koordinatörümüze de hem konuşması için hem de bugüne kadar bize yardım ve destekler için çok teşekkür ediyorum. Tabii e, yüksek kalite göstergesi olan Mavi Bayrak ödülünü almaya hak kazandık. Aslında e, daha diğer sahillerimizle alakalı müracaatlarımız var. Onlarla ilgili kriterleri de sağlayacağız ve bunları muhafaza edeceğiz. Ve inşallah e, çünkü otuz üç tane hepsi birbirinden ayrı ve önemli kriterler var. İnşallah biz Bursa'da bu manada çok alanlar oluşsun istiyorum.
Aktaş, müsilaja dikkat çekti.
Geçen yıl müsilaj diye bir belayla uğraştık. Hala tam olarak geçmiş değil. Müsilaj zaten birden ortaya çıkan bir Van Gölü canavarı gibi falan bir şey değil. Müsilaj aslında yıllarca yaptığınız hataların sonucunu nihayetinde görüyorsunuz. Onun karşılığıdır müsilaj. E, bu noktada ne kadar tedbirli olursak, ne kadar sürdürülebilir çevre yatırımları yaparsak e, bizim için çok kıymetli ve değerli. Dolayısıyla da sadece İnciraltı plajımız için değil, ben arzu ediyorum ki bütün plajlarımız için inşallah mavi bayrak ödülünü almaya hak kazanalım.
Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Kuzey Ege İller Koordinatörü Doğan Karataş, Türkiye'nin mavi bayrakta dünyada üçüncü sırada olduğunu söyledi.
Dünyada en çok bilinen eko etiketlerden birisi olan Mavi Bayrak çalışmaları ülkemizde bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'nın sorumluluğunda ve özellikle Kültür Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı ortaklığında başarılı bir biçimde yürütülmektedir. İşte tüm bu ortak ve başarılı çalışmaların bir sonucu olarak da gururla ifade etmek isteriz ki Türkiye sahip olduğu beş yüz otuz bir mavi bayraklı plajla dünyada İspanya ve Yunanistan'ın ardından üçüncü sırada gelmektedir. Çevrenin ve halk sağlığının korunmasına yönelik kriterleri bulunduran, dünyada halk nezdinde en çok bilinen eko etiketlerden birisi olan Mavi Bayrak, hem halkın sağlıklı ve güvenli bir biçimde sahillerden faydalanabilmesine hem de sürdürülebilir bir çevre bilincinin gelişmesine katkı sunmaktadır.